Bundan 2 sene sonra insanların dönüp bakıp "Aa, burada şuna baksana, fiyatlar ne kadar uygunmuş, şuradan alsaydım bu kadar X yapardım" dediği yerlerde olabiliriz. Bu yüzden piyasadan korkmuyoruz dostlar. Bu kadar ayının kötü dönemlerini geçirdik, pes etmedik. Burası artık bizim pes edeceğimiz, bırakacağımız bir nokta asla değil. Ufak bir aradan sonra tekrardan hepinize selamlar. Umarım keyifler yerindedir. Bizi soracak olursanız çok daha güçlü, çok daha odaklı bir şekilde işimizi yapmaya, sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bitcoin grafiğine baktığımızda bir süredir, yaklaşık bir aydır diyebileceğimiz bir süredir bir range hareketi sergiliyorduk. Bir range low'a gidiyorduk, yani range low dediğim range'in en alt kısmı. Bir range high'a gidiyorduk, bir ortaya geliyorduk. Hani sürekli buralarda takılıyorduk. Bugünkü grafiğe baktığımızda yavaş yavaş bu range'i terk ettiğimizi görebiliriz. Fakat dostlar bakın artık tehlikeli bir bölgedeyiz. Sizlere haftalar önce çizdiğim bir kutu vardı. 37.600 ile 40.000 arasındaki bir kutu. Peki bu kutumuz nereden geliyordu? Şöyle günlüğe baktığımızda bakın burada kocaman bir order block görüyoruz. Yani sipariş bloğu görüyoruz. Buradan tepki almamız muhtemel. Burası bizim için bir direnç alanı olarak çalışabilir. Peki bizim beklememiz gereken durum nedir? Şahsen kendi adıma söylüyorum. Şu noktanın geçilmesini bekliyorum artık ve bu noktaya geçtikten sonra yaptığımız şöyle bir hareket, bakın dikkatlice izleyin. Şöyle bir hareket bizi aşağılara götürecektir. Yani dostlar açıkçası ben artık 38.500 noktasının geçilip yeni bir high yapmasını bekliyorum ve ardından LTF'de yani düşük zaman grafiğinde şu hareketin yapılmasını bekliyorum. Bu hareket de nedir? Bakın high yaptık, sonra bir daha high yaptık ve ardından şuradaki low noktasını aşağıya kırdık. Ve ondan sonra da şuradaki herhangi bir yapıdan demand olabilir, gap olabilir. Buradan da aşağıya bir salınım bekliyorum. Peki bu salınım nereye kadar sürer? Dostlar açıkçası yanılabilirim, bilemeyiz bunu. Yani kesinlikle size full malda olun da diyemem, full malsız kalın da diyemem. Şahsen kendim açıkça söyleyebiliyorum size %50 spotta maldayım. Beklentimiz neresi olabilir? Beklentimiz şuradaki kocaman boşluk olabilir dostlar. Burası da 32.000 bölgelerine tekabül ediyor. Bu bölgeye düşersek lütfen korkmayın. Eski boğa piyasalarına bakarsanız %20, %25'ler normal düzeltmeler olacaktır. Yani 32.000'lerin altına düşmediğimiz sürece korku yok dostlar. Eğer buraya gelirsek, özellikle bu yakın zamanda gelirsek 32.000 noktaları benim için vadeli kısımda da long noktaları olacaktır. Evet, peki total grafiğimiz bizlere neler söylüyor? İsterseniz buna da bakalım çünkü total grafik de bizler için çok önemli. Yukarıda bir kutumuz var. Bu kutu bizlere direnç noktası olarak çalışabilir. Ve muhtemelen biz bu noktalara geldiğimizde Bitcoin de bu kutunun sonlarına doğru gelmiş olacaktır. Bunu da takip etmemiz gerekiyor. Total grafikte yani toplam kripto piyasa değerinde de Bu kutuyu önemsiyorum. Bu kutulardan, bu direnç noktasından market kırılımıyla da beraber short aramaya çalışacağım kendi adıma. Evet dostlar, kısacası bence şu anda yapılması gereken şey kökten malsız da kalmamak ama ağzımıza kadar malla da durmamak. Ayrıca unutmayın 2x, 3x, 5x hatta gem almışsanız 10x'lere gelen fiyatlar bu 32.000 düşüşü eğer ki gelirse ki yanılabilirim. Buraya da bir parantez açmak istiyorum. Altcoin'ler özellikle çok fazla şişenler %30, %40 hatta yarı yarıya düşüş yaşayabilir. Bu yüzden bu noktalarda kademeli almak sizler için çok daha faydalı olabilir. Bakın dostlar, bu işin şakası yok. Bundan 2 sene sonra insanların dönüp bakıp aa burada şuna baksana fiyatlar ne kadar uygunmuş, şuradan alsaydım bu kadar x yapardım dediği yerlerde olabiliriz. Bu yüzden piyasadan korkmuyoruz dostlar. Bu kadar ayının kötü dönemlerini geçirdik. Pes etmedik. Burası artık bizim pes edeceğimiz, bırakacağımız bir nokta asla değil. Eğer 15.000'lerden altcoin alımı yapmadıysanız çok geciktiniz diye bir şey asla yok ama yavaştan aklınızda bir sepetin olması gerekiyor bence. Ve söylediğim bu 32.000 noktası gelirse bunu da açıkça söyleyebilirim. Arkadaşlar ağzıma kadar mal <laughs> alırım ben. Yani gerçekten bütün paramla piyasaya giriş yaparım. On-chain verilerine de bakmamamızın sebebi çok aradayız arkadaşlar. Hani ne aşağıdayız ne yukarıdayız, tam ortalardayız, tam araftayız yani deyim yerindeyse. Umarım bu video sizlere piyasada ne yapacağım, neler yapabilirim sorusunun cevabı olabilmiştir dostlar. Lütfen bu seviyeleri güzel bir şekilde grafiğinizde işaretleyin ve sadece takip edin. Şimdilik benden bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.